Bunlar nereye atlıyor la? Bak ya o da gitti. Allah Allah. Lan lan. Ne oldu lan? Ana aşağı düştüm. Nereye düştüm? Aşağı düşüyorum.
Ve hala düşüyor.
Sanırım düşmekte ısrarcıyım. Arkadaşlar aşağı düşüyor mu? Havada mı asılı kaldım bilmiyorum. Yoksa ben uçuyorum lan. Bakayım düşüyorum. Aa aşağı doğru gidiyorum. Ama aşağıda bir yer yok. Ben göremedim ki. Bakayım aşağı boş. Yukarıya bakıyorum aşağı düşüyorum. Oğlum öldürsene beni. Ama yaptığınız ayıp ya. Öldürün dedim öldürdünüz. Böyle istekleri karşılıyorsunuz. Başka bir şey istediğim zaman karşılamıyorsunuz. Robux verin. Vermiyorlar işte. Herkes bir yere atlıyor arkadaşlar. Ben de atlayayım şuradan. Buraya gidince hızlanıyor. Allah nereye gidiyoruz oğlum? Havuza mı gidiyor? Allah havuzda yok. Ah.
Paşam nereye gitti lan?
Paşam yok. Ha. Oha. Arkadaşlar hiç skor kazanmışım. Oha çok iyi. Şuraya da altın koymuşlar. Alabiliyoruz mu? Evet aldık arkadaşlar. Şimdi bu oyunda en uzağa atlama yarışı yapılıyor arkadaşlar. Ben de en uzağa atlamaya çalışacağım. Vallahi çok eğlenceli olacak sanırım. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. <coughs> Hastayım la biraz. Ama bu durum bu oyunda birinci olmamızı engellemez arkadaşlar. Geliyorum. Allah'ım çok uzağa mı gittim lan? Oh. Gidememişim. Oğlum 200 metrede çok uzak. Arkadaşlar hiç skor yapıyorum ama çok uzağa gitmem lazım. Millet ta nereye atlıyor. Ben şuradan şuraya atlayamıyorum. O zaman şuraları bir gezeyim arkadaşlar. Burada rebitler var. Ha rebit yaptığın zaman şu arkadaki ışık mışık geliyor. Tamam arkadaşlar bir tane rebit yapmaya çalışacağız. Şu anda alabiliyoruz bu. Tabii ki alamıyoruz. Bakalım başka şeyler var mı? Coming soon diyor. Sonra gelecekmiş arkadaşlar. Rebit kısmı da burası. Buraya geldiğimiz zaman rebit yapamıyoruz. On speed diyor. Tamam sonra yaparız arkadaşlar. Acelemiz yok rebit için. Şöyle gidelim o zaman atlayalım. Anlaşıldı. Bu oyunda da Robux harcayacağız. Bitti bitti. Kalmadı Robux'um. Vallahi bitti ya. Şuradan hızlı atlayabilir miyiz? Geliyor arkadaşlar bu sefer çok uzağa atladım. Oh, Allah. Oğlum atlayamıyorum ya.
么么哒，
Şimdi o kadar atladık arkadaşlar. Hemen buradan gelen paralarımızla hız alacağız. Hız satın alacağız. Burada şu anda 50 coin diyor ya. Bastıkça 100 coin oluyor. 150 coin oluyor. Ama hızımız da gittikçe artıyor. Bütün hepsini alalım arkadaşlar. Evet paramız bitti. Şu anda daha yüksek yere atlayabiliriz. Hemen geliyorum. Bekleyin kakalar bekleyin. Adamlar ta nereye atladı. Kırmızı kısım var arkadaşlar. Oraya kadar atlarsak rekor kıracağız. Şu anda mavi kısmını geçmiştik. Hop atladım. Abi çok hızlandım lan. Anam anam anam. Ah ah ah. Anam kolum kolum. Ah oğlum her tarafım kırıldı ya. Rekor kıracağız diye her tarafım kırıldı. Ama rekoru kırdık. Arkadaşlar 2000 altın verdi. Çok iyi. Bir de atlayalım. Şimdi benim bu altınları biriktirip ondan sonra hız yapmam lazım. Hız yaptıktan sonra da en uzağa atlamam lazım arkadaşlar. Şu anda insanlar bayağı hızlı atlıyor. Ben Allah vallahi kırmızıya da geldim arkadaşlar. Çok güzel. Anam anam her tarafımda kırıldı. Bu nasıl bir oyunmuş ya. O iş ama altınlar geldiği zaman çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Şimdi gidelim hızımızı iyice arttıralım. Daha çok hız lazım. Daha çok hız lazım. Hemen geçelim arkadaşlar. Ver parayı. Ver, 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 ver. Oh çok güzel oldu arkadaşlar. Şu anda hızlandık mı? Bence hızlandık. Gidelim atlayalım bakalım rekor kıracağız mı? Yalnız bir yandan da korkuyorum arkadaşlar. Vallahi çok hızlı gidiyoruz. Anam abo lan ne oluyor oğlum? Düşme. Ah. Anam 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 anam. Kırıldı kırıldı kafam kafam. Allah. Oğlum çok kötü düştüm. Anam yeter. Ah. O ne lan? Oğlum her yerim kırıldı. Ama rekoru da kırdım. İşte şimdi efsane oldu arkadaşlar. Herhalde var ya 10 milyon kilometre gideceğiz. Hemen şuraya geleyim. Vallahi var ya bayağı hızlandım. Geliyorum. Allah. Vallahi çok kötü uçuyorum.
Ama şu düşüşleri birazcık yumuşak yapabilir miyiz? Daha havalandım oğlum ya. Zaten benim kırıldı. Anam anam kafama geldi. Kafama geldi. Aa, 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 Allah Allah. Vallahi bu sefer her yerim kırıldı arkadaşlar. Ama yine rekor kırmışım. Rekor kırdıkça oynayasım geliyor lan boynu. İşte şimdi asıl rekor geliyor. En yükseğe gideceğim arkadaşlar. Hubo. Oğlum bu sefer daha da yükseğe zıpladım. Abi turuncu sarı hepsini geçtim. Hadi yeşile geleyim. Hadi yeşile geleyim arkadaşlar. Allah. O ne oğlum, Mevlana gibi dönüyorum. Abo düşüyor mu lan, kurtarma yastığı. Allah kurtarma yastığı yok mu lan? Oha 24.000 metre mi uçtum ben? Arkadaşlar rekora bakın. Şimdi birkaç kere daha rekor kırdık arkadaşlar. Paramla da hız aldım. Bakalım bu sefer nereye atlayacağız? Abi bu sefer çok yükseldik lan. <laughs> Oğlum direkt atlar atlamaz 20.000 kilometreye geldim. Haydi bakalım nereye gideceğiz, çok merak ediyorum şu anda. Oğlum düştüğüm yerde acımazsın ya. Bir yerim acımaz değil mi lan arkadaşlar? Kolum da yamuk tutuyorum zaten, kolum gelmesin. Allah ayaklarım kırıldı. Vallahi ayaklarım kırıldı arkadaşlar. Şu anda yine dönmeye başladım. Şu mor kısma gelebilir miyim bakalım. Sonunda gözükmüyor lan buranın. Vallahi nereye kadar gidiyor ki burası? Oh düşeceğim düşeceğim. Alıştım arkadaşlar artık. Oh hiçbir yerim kırılmıyor çünkü her tarafım kırıldı zaten. Şuradan da şöyle düşelim arkadaşlar. Bir rekor daha geldi. 83.000. Yok artık. Oğlum ben neler yapıyorum lan böyle. Arkadaşlar sonuna kadar gideceğim. Kafaya koydum ben boynu. Acaba rebirth yaptığımızda hızımız artıyor mu? Bir bakalım arkadaşlar. Bay diyeyim. Sıfırlandı. Ne oldu lan? Bütün paramız bitti. Ana yavaşladım. Oğlum ya ben niye rebirth yaptım ki? Dur bakayım, en azından şurada bir tane renkli şey vardı arkadaşlar. Rebirth yaptığın zaman onu alabiliyordun. Şuydu herhalde. Bakayım aldım mı? Tamam zıpla. Ah aldım vallahi aldım. Oha rengarenk oldum. Gökkuşağı gibiyim şu anda. Ama rebirth'ten sonra hızım düştü. Onun için şuradan artık Robux harcama zamanı geldi arkadaşlar. 83.000 coin alsam mı? Yok gerek yok arkadaşlar. 417.000 mi alsam ki? Bir saniye 417.000 alayım. Ona kadarmış. Yetiyor mu Robux'umuz? Oğlum bir çekilin lan, iş yapıyorum şurada. 417.000 125 Robux. Tamam bunu alayım arkadaşlar. Vallahi bayağı gelecek var ya, şimdi <laughs> hızımız nasıl olacak çok merak ediyorum. Tamamdır, süper oldu arkadaşlar. Hemen gidelim şuraya, hızımızı basalım. Yapıştır yapıştır yapıştır. Oğlum bitmez ki la bu. <laughs> Arkadaşlar ben bunları basıp geliyorum hemen. Oh çok güzel çok güzel çoğaldı. Oğlum biz nereye kadar gideceğiz böyle? <laughs> Oğlum çok hızlandım şu anda herhalde. Abi <laughs> çok hızlandım. Vallahi gidiyorum, hakkınızı helal edin. Anam toparlayamıyorum. Toparlayamıyorum. Aa tutun beni. Tutun beni. <laughs> Arkadaşlar kendinize bakın, hakkınızı helal edin. Buradan düşersem var ya kesin ölürüm. Oğlum arkamdan da ışık çıkıyor. Ne güzel gidiyorum la. Ana şöyle uçabilsem ne güzel olur ya. Allah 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 Allah. Oha tam ona kadar geldim. Sektim daha gidiyorum. 100.000 metre yapacağız mı acaba? 100.000 metre, 100.000 metreye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel, 90.000 oldu. Oğlum hızlan diyeceğine hızlan diyeceğine. Abi kırmızıya çarptım bir daha, 102.000 metre. Anam dönüyorum vallahi dönüyorum. Başım döndü, yemin ediyorum döndü ya. Anam uçuyor mu la ben? Ha uçmuyormuşum arkadaşlar, çarptım ya. Son anda gördüm arkadaşlar, 107.000 kilometre yaptım. Oğlum efsaneyim ya. Kafaya koydum. Kafaya koydum, ben bu oyunun sonuna kadar gideceğim arkadaşlar. Yapıştır yapıştır yapıştır, iyice hızlandım şu anda. Hop kapatalım. Çok güzel. Oha, oğlum çok hızlıyım. Babi hava yolları geliyor.
Hoppala arkadaşlar, coştum arkadaşlar, uçuyorum şu anda, uçuyorum. Evet, kim diyordu lan Babi oyunda uçamıyor diye, bak kanadım da yok ama uçuyorum şu anda. Bir yandan da korkuyorum yalnız, nereye gittiğimi de bilmiyorum. Oğlum oyunun sonuna kadar gideceğiz herhalde böyle. Oh be arkadaşlar, hayalim hep uçmaktı böyle. Aa bak, hayalim deyince arkadaşlar aklıma soru geldi. Tamam, günün sorusunu soracağım. Ben var ya zaten 2 saat uçarım burada, en azından günün sorusunu sorayım, öyle inelim aşağıya. Tamam arkadaşlar, günün sorusunu soruyorum. Hayaliniz nedir? Bak hayaliniz neyse yorumlara yazın, tamam mı? Ben hepsini tek tek okumaya çalışacağım. Allah vallahi biz uçuyoruz ya. Benim hayalimi gerçekleştiriyorum şu anda. <laughs> Anam düşmüyor da la. Oğlum aşağı düştüğüm zaman var ya parçam kalmayacak yemin ediyorum. 730 bin kilometre mi? Abi dur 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 dur. Çok hızlı düşüyor. Allah! <laughs> Acıdı acıdı. Uçmayı öğrendim de konmayı öğrenemedim. Hayır, daha düşüyoruz mu? Oğlum sektikten sonra daha bu kadar uçuyor. Neredeyse 900 bin metreye geleceğiz. Abi oğlum çok oldu bu. Çok oldu bu. Çok oldu bu. <laughs> 100 bin metreye doğru gidiyorum arkadaşlar. Herhalde oyunun rekorunu kıracağım. Allah geliyorum geliyorum geliyorum. Aşağı doğru iniyorum. Şu anda aşağı iniyorum. Birisi bana yavaş konmayı öğretebilir mi? Yavaş konmak istiyorum. Çok hızlı gidiyorum aşağıya doğru. Oğlum çok hızlı gidiyorum. Hop. Geldim. Bitmiyordu. Vallahi bitmiyordu. Arkadaşlar ne uçabiliyorum, ne konabiliyorum, ne düşebiliyorum. Oğlum bitirirsene buradan. Allah iniyorum, aşağı iniyorum herhalde. Tekrar aşağı iniyorum. Yavaş inmem lazım. <laughs> Oğlum yamuk yamuk gelişim ya, gökkuşağı gibi. Abi 1.2 milyon. Tamam. Tamam, burada durabilir miyiz artık? Arkadaşlar ölümlü dünya bir like atın la. Ana bir daha düşeceğim, bir daha düşeceğim, bir daha düşeceğim. Tamam. Ah. <laughs> Bitmiyor. Bitmiyor. Yeter yeter yeter. Vallahi kalbim kırıldı ya. <laughs> Arkadaşlar 1 milyon yaptım. Yok artık. Abi ona lan 48 milyon altın gelmiş bana. Ben şimdi bunların hepsini nasıl vereceğim burada ya? Bas bas bitti. Anam max dedi bitti la. Aa arkadaşlar max da bitirdiler. En iyisi mantıklı, yoksa var ya bitmezdi arkadaşlar. Şu anda var ya efsane uçacağım. Geliyorum. Abi geliyorum. Abi geliyorum gidiyorum. Abi şu anda bir yere gidiyorum. Nereye gittiğimi de bilmiyorum arkadaşlar. Sanırım bu düşüşüm herhalde bir 15 dakika falan sürecek. Siz yatabilirsiniz, dinlenebilirsiniz. Videoyu like atmak isteyen like atabilir. Ekmek almak isteyen gidip ekmeğini alabilir. Hatta ve hatta ödevin varsa git ödevini yap arkadaşım. Ben sen ödevini yapana kadar burada havada uçacağım. Ödevin bittikten sonra gel, ondan sonra düşeceğim. <laughs> Oğlum bitmez lan bu, yemin ediyorum 1 milyon kilometre geldim ben. Nereye gidiyorum şu anda? Oh oh oh. Bu sefer var ya sonuna kadar gideceğiz arkadaşlar. Ama bu oyunun sonu var mı onu da bilmiyorum. Bakalım gidelim. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz de oyunun sonu olduğunu sanmıyorum. Çünkü renkler hep aynı aynı tekrar ediyor arkadaşlar. Haydi bakalım gidiyoruz. Eğer bu oyunda sona falan gelen varsa yorumlara yazsın abi ben şu kadar falan gittim diye. Ben de merak ettim çünkü bilmek istiyorum şu anda. Şu anda 2 milyon olacağız. Keşke kanalın aboneleri de bu kadar hızlı çoğalsa ya. Oh 2 milyon, 3 milyon, şöyle 5 milyon falan olsak ne güzel olur arkadaşlar. Allah'ım düşüyoruz mu la? Düşüyoruz. Vallahi düşüyoruz. Oğlum düştüğümüz yerden alamadım ben. Anam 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 anam. Sektim, daha devam ediyorum arkadaşlar. Bir bu kadar daha giderse herhalde böyle. Yo yukarı doğru sekiyorum. Buradan da aşağı doğru ineceğim. Abi ne oluyor ki? Zaten bu son atlayışımdı ya. Arkadaşlar bu son atlayışım, nereye kadar gidebilirsek orası benim için artık son rekor olacak. Çünkü oyunda anladığım kadarıyla gidip rebirth yapıyorsun, ondan sonra devam ediyorsun. Başka bir şey yok ama şu anda 3 milyon kilometre geldim. Allah'ım düşüyorum düşüyorum düşüyorum, herhalde burada bitecek. Abi dalgalanıyorum, ne oluyor lan, yüzleri falan dalgalanıyor. Rüzgar vuruyor herhalde.
Oho, oğlum ne kadar hızlandım ben acaba? Abi anam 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 anam, belim kırıldı, belim kırıldı. Daha hala gidiyor. <laughs> Oğlum hala gidiyor, bitmiyor lan bu. Arkadaşlar yüzümü görüyorsunuz mu? Dalgalanıyor şu anda. Şimdi içimden geçen bir dileği söyleyeceğim arkadaşlar. Nereye kadar gittik mesela, 4,5 milyon mu? İnşallah en kısa zamanda 4,5 milyon abone oluruz. <laughs> Ha, çok güzel bir dilekti arkadaşlar. Şu anda 4 milyonu geçtik zaten. Oo, büyü düşeceğiz. Vallahi buradan aşağı düşersek var ya çok kötü olur. <laughs> Oğlum dalgalanıyorum lan, rüzgar vurmaya başladı her tarafımdan. Haydi oğlum düşüyoruz düşüyoruz düşüyoruz. Bu sefer de düştüğüme seviniyorum ha. Düşemiyoruz ki. Düşüyorum, düşemiyorum, düşüyorum, düşemiyorum. Şu anda bildiğin güneşten geliyormuş gibi. Abi, da, abi. Oğlum tamam 4.5 milyon yeter la, bu kadar abone yeter. Vallahi her tarafım kırıldı zaten. Ey kankalar ya, sizde ne var ne yok, siz de anlatırsana. Vallahi ben uçarken dinlerim sizi. İyi misiniz, kötü müsünüz, neler yapıyorsunuz? İyicene zaten şu anda her tarafım şaşırmaya başladı. Oğlum yüzümde nasıl rüzgar var? Düşüyorum herhalde. Düşüyorum oğlum, ondan dolayı rüzgar var. Vallahi düşüyorum. Abi 5 milyon oldu, 5 milyon oldu. Lan Allah. Oğlum bir kolum uçtu gitti geri geldi lan. <laughs> Yavaşladım herhalde. Yavaşladın tamam, olduğun yere artık yavaşça inebilirsin. Ondan sonra da oyunu bitirelim. Bu neymiş arkadaş ya? Bir uçtuk var ya ta nereye kadar geldik. 5 milyon kilometre uçulur mu oğlum? Tamam. Oh be. Arkadaşlar Allah tamam. Ben bittim ya. Vallahi rekor kırdım ama bittim yine de. Kankalar bugün biraz hasta olduğum için videoyu erken bitirmek zorundayım. Zaten fark etmişsinizdir. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Like atın, kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.